İtopya nokta com'dan hepinize selamlar. Ben Mars. Bugün sizlerle Corsair'ın K yetmiş R G B Pro oyuncu klavyesine yakından bir bakış atacağız. K yetmiş serisi uzun yıllardır aramızda olan ve oyuncular tarafından çokça talep gören bir seri. Tabii ki de ismindeki Pro ibaresinden bu klavyenin profesyonel oyuncuların da tercihi olduğunu anlayabiliyoruz. Klavyenin özelliklerine bir klavyedeki en önemli özellik olan switchlerden başlamak istiyorum. K yetmişin bu serisinde Cherry M X'in kırmızı mekanik anahtarları kullanılmış. K yetmiş yüksek performanslı bir klavye olduğu için mekanik anahtarlara sahip. Kırmızı anahtarların en büyük özelliğinden bir tanesi hızlı olması, diğer özelliği ise diğer mekanik klavyelere nazaran daha sessiz olması. Ayrıca basma kuvveti olarak daha az bir basmayla bile anahtarı harekete geçirebiliyoruz. Yani hem hızlı hem hafif hem de sessiz bir klavye arıyorsanız kırmızı anahtarlar tam size göre. Ayrıca bu klavyede kullanılan Cherry M X switchleri kendisini hem oyuncular arasında hem de profesyonel turnuvalarda kanıtlamış bir model serisi. Corsair bu klavyede Exxon firmasıyla bir işbirliğine gitmiş. Burada da aslında oldukça havalı bir teknoloji bizimle birlikte. Hiper işleme teknolojisi. Bunu açıklamam gerekirse bu tamamen bizim performansımızı yükselten bir işbirliği. Klavyemiz sekiz bin hertz Hyper Polling, dört bin hertz tuş tarama hızına sahip. Az önce bahsettiğim Cherry M X'in özellikleriyle Corsair'in hiper işleme teknolojisi birleşince muazzam bir performans ortaya çıkıyor. Tabii ki de bu sayede oyun içindeki her hareketimiz gecikmesiz bir şekilde oyuna aktarılmış oluyor. Böylece en kritik anlarda bile rakiplerimizin her zaman bir adım önünde oluyoruz. Anahtarlarla ilgili bahsetmek istediğim son şey ise Corsair'in iddiasına göre anahtarlarımız bize yüz milyon basım ömür sunuyor. Bu sayede çok uzun yıllar bize takım arkadaşı olacak çok tatlı bir klavyeye sahip oluyoruz. Dayanıklılıktan bahsetmişken klavyemizde P B T tuş başlıkları bulunuyor. Bu sayede diğer A B S tuş başlıklarına göre daha dokulu ve daha dayanıklı bir klavye sunuyor bize. Ayrıca bu dayanıklı yapı klavyenin çerçevesinde de devam ediyor. Klavyemiz alüminyum bir çerçeveye sahip. Böylece dayanıklılığın yanında hafiflik de elde etmiş oluyoruz. Performansın yanı sıra klavyemiz oldukça ergonomik ve pratik özelliklere sahip. Öncelikle bilek desteğinden bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz üzere burada tatlı bir bilek desteğimiz var. Bilek desteği sayesinde uzun süren oyunlarda bile bilekleriniz rahatsız olmuyor. Ayrıca bu ergonomiyi destekleyen yükseklik ayarlarına da sahip. Ayrıca klavyemiz elimizin altında bulunan çok pratik tuşlara da sahip. Örneğin ses açma kapatma, profil değiştirme ya da klavye kilitleme gibi özellikler var. Bunun yanında istediğiniz şekilde R G B'nizi buradan da değiştirebiliyorsunuz. Biliyorsunuz ki klavye ekipmanlar arasında görsel olarak en çekici ekipmanlardan bir tanesi. Bu yüzden biz oyuncular için R G B performansının yanında oldukça önemli bir etken. K yetmiş R G B Pro bu konuda oldukça başarılı bir model. iCUE uygulaması içerisinde hazır profilleri istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Bunun yanı sıra kendi R G B efektinizi yaratabilir ve istediğiniz tuşu istediğiniz şekilde renklendirebilirsiniz. Ve son olarak klavyemizin kablosuna bakmak istiyorum. Bu kablo çıkarılabilir bir yapıya sahip. Yapısı ise tip C yapıda. Bilgisayara taktığımız kısımsa tip A yapıya sahip. Ve ek olarak kablomuz örgülü bir korumaya sahip. Klavyemizin bütün özelliklerini anlattığıma göre şimdi benim en sevdiğim kısma, sese geçelim. İsterseniz birlikte klavyemizi bir dinleyelim.
K yetmiş R G B Pro klavye bu şekildeydi. Eğer size tam boy bir klavye arıyorsanız sizin için oldukça ideal bir model olduğunu söyleyebilirim. Siz de ürünü beğendiyseniz ve ürünü incelemek, satın almak isterseniz aşağıdaki linklerden ürüne ulaşabilirsiniz. Ben Mars, bir sonraki itopya nokta com videosunda görüşmek üzere. Esen kalın.